Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde birinci dereceden bir bilinmeyen denklem nedir? Birinci dereceden bir bilinmeyen denklemler nasıl çözülür konularını öğreneceğiz. İçinde bir bilinmeyen bulunan ve bilinmeyenin üssü bir olan denklemlere birinci dereceden bir bilinmeyen denklemler denir. Kardeşime 3 kitap verirsem 5 kitabım kalıyor. Önceden kaç kitabım vardı problemini? Denklem yardımıyla çözelim. Problemi çözerken sözel ifadeleri düzenli bir şekilde sayısal ifadelere çevirmek denklem kurmada kolaylık sağlar. Başlangıçtaki kitap sayısına x dersek, 3 kitap verince kalan kitap sayısı x-3 olur. Kalan 5 kitabım vardı. Bu durumda x-3'ü 5'e eşitlemem gerekir. Ve buradan Hangi sayıdan 3 çıkartırsam 5 kalır? 8 Demek ki başlangıçta 8 kitabım varmış. Ve denklemimiz birinci dereceden bir bilinmeyen denklenmiş deriz. İkinci problemimize devam edelim. Mehmet ile Sevcan'ın yaşları toplamı 28'dir. Mehmet'in yaşı Sevcan'ın yaşının 4 fazlası olduğuna göre her ikisinin de yaşlarını bulmuş. Sevcan'ın yaşına X dersek, Mehmet'in yaşı Sevcan'ın yaşının 4 fazlası olduğu için X artı 4 olur. Mehmet'in yaşı ile Sevcan'ın yaşının toplamı X ve X artı 4'ün toplamı 2X artı 4'tür. Yaşları toplamının 28 olduğu soruda verilmişti. Demek ki 2x artı 4'ü 28'e eşitleyerek denklemimizi kuracağız x'in değerini 12 yani Sevcan'ın yaşı 12 Mehmet'in yaşı Sevcan'ın yaşının 4 fazlası olduğu için 12 artı 4'ten 16 olarak elde edilir. Toplama ve çıkarma işlemleri yardımıyla denklem çözümlerine başlayalım. Terazinin sol kefesinde içerisinde kaç bilye olduğu bilinmeyen bir torba ve torbanın dışında bulunan 7 bilye olsun. Terazinin sağ kefesinde bulunan 12 bilye diğer tarafta bulunan bilyeleri dengelemektedir. Terazinin sol kefesinde bulunan torbadaki bilye sayısına x diyelim. Dolayısıyla sol kefede bulunan toplam bilye sayısı x artı 7 olur. Sağ kefede de 12 bilye vardı. Bunlar birbirini dengelediği için x artı 7, 12'ye eşittir. Terazinin dengesini kaybetmemesi için her iki taraftan da 7'şer 1'ye çıkaralım. Terazinin sağ ve sol kefesinden 7'şer bile çıkardığımızda sol kefede x, sağ kefede 5 bile kaldığını görüyoruz. Terazinin kefeleri dengede olduğuna göre x buradan 5'tir. Görüldüğü gibi torbanın içerisinde 5 milyon olduğunu bulmuş olduk. Şimdi üstteki işlemleri denkleme çevirip denklem şeklinde çözelim. x artı 7 eşittir 12 denkleminde eşitliğin her iki tarafından 7 çıkarılır. Bunun nedeni toplamının ters işlemini çıkarma olmasıdır. Görüldüğü gibi her iki taraftan 7 çıkarttığımızda sağ tarafta 5, sol tarafta da x'in kaldığını görüyoruz. Yani x eşittir 5. Yeni bir örnekle devam edelim. Terazinin sol kefesinde içerisinde x tane bilye bulunan bir torba vardı. Ancak bu torbadan 2 bilye çıkarıldı. Yani terazinin sol kefesinde içerisinde x eksi 2 bilye bulunan bir torba var. Terazinin sağ kefesinde bulunan 7 tane bilye sol kefedeki içerisinden 2 bin alınan torbayı dengeliyor. Yani x 2 eşittir 7 şeklinde bir denklem oluşur. Torbadan alınan 2 bilyeyi yerine koyalım. Eğer sol kefeye 2 bilye koyar da sağ kefeye koymazsak terazinin dengesi bozulur. Bu durumda hem sola hem sağa ikişer bilye koyarız. Dolayısıyla sol taraftaki bilye sayısı x, sağ taraftaki bilye sayısı 9 olur. Yani içerisinde x bilye bulunan torbadaki bilye sayısının 9 olduğu burada bulunur. Şimdiye kadar yaptığımız örneklerden çıkaracağımız sonuç, eşitliğin her iki tarafına aynı sayıyı eklediğimizde veya çıkardığımızda eşitlik değişmez. Çarpma ve bölme işlemleri yardımıyla denklem çözmeye devam edelim. Terazinin sol kefesinde her birinin içinde eşit miktarlarda bilyeler bulunan 3 torba olduğunu biliyoruz. Her birinde x tane bilye olsun. Terazinin sağ kefesinde 15 tane bilye vardır. Ve terazi dengededir. Denklemi 3x eşittir 15 şeklinde yazabiliriz. Eşitliğin her iki tarafını 3'e bölersek eşitlik bozulmaz. Burada dikkat edeceğimiz nokta eşitliğin her iki tarafı x'in önündeki sayıya bölünür. Burada x'i 5 olarak elde ederiz. Bir önceki örnekten çıkaracağımız sonuç eşitliğin her iki tarafını aynı sayı ile çarparsak veya aynı sayıya bölersek eşitlik bozulmaz. Bu kuralı bir örnekle daha pekiştirelim. 6x eşittir 12 denkleminde eşitliğin her iki tarafını 6'ya bölelim. Eşitliğin her iki tarafı 6'ya bölündüğünde x'i 2 olarak elde ederiz. Bundan önceki iki kuralı da kullanabileceğimiz yeni bir örnekle devam edelim. 3x-5 eşittir 7 denklemini çözelim. Amaç x'i yalnız bırakıp x'in değerini bulmak olduğundan önce eşitliğin her iki tarafına 5 ekleriz. Eşitliğin her iki tarafına 5 eklediğimizde 3x eşittir 12 şeklinde yeni bir denklem elde ederiz. Burada da her iki taraf x'in önündeki sayıya bölündüğünden her iki tarafı 3'e böleriz. Her iki tarafı 3'e böldüğümüzde x'i 4 olarak elde ederiz. Bir önceki soruda yaptığımız işlemleri biraz daha somutlaştıralım. 3x-5 eşittir 7 işlemini aşağıdaki gibi gösterebiliriz. Yani 3x-5 ile 7 dengededir. 3x-5 tarafına 5 ilave edilir ve yediye edilmezse sol taraf daha ağır olur. Yani denge bozulur. Dengenin bozulmaması için 7 tarafına da yani sağ tarafa da 5 eklemeliyiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.